Merhaba Başak Burçları. Bilge kartlardan sizin için bir kart seçerek açılımımıza başlayalım. Evet. Bakalım ilk kartımız ne olacak? Evet, Kılıç Prensi. yirmi yaş civarı ya da daha küçük kız ya da erkekleri ifade ediyor. Belki de böyle bir kişiyle bir iletişiminiz, paylaşımınız, yapacağınız bir şey olabilir. Onun haricinde tabii ki kısa süreli gerilimleri de ifade eder. Şimdi belki de bir fikir ayrılığı olabilir ya da buna benzer bir şey sizin hızlıca yoğun bir şekilde düşünmenizi gerektirecek bir durum ortaya çıkabilir. Belki de geçmişte olan bir şeydir bu. Ondan dolayı siz düşünmeye başlamışsınızdır ya da hiç beklemediğiniz bir konuyla ilgilidir. Ondan dolayı ne diyeceğinizi bilemiyorsunuzdur. Tabi burada Kılıç Prensi diyor ki soğukkanlı ve sakin olun ve mümkün olduğunca sorular sorun. Olayı, durumu kavramaya, anlamaya gayret edin. Yani bu şekilde siz kendinizi çok daha net bir şekilde ifade edeceksiniz ve bu kısa süreli gerilim e, çabucak bitecek diyor. Yani burada çok uzun sürecek e, büyük tartışmalardan vesaire bahsedilmez. Ama dediğim gibi buradaki e, kritik konu sizin tavrınız olacak diyor. Hani burada heyecanlanıyorsunuzdur, ne yapacağınızı bilemiyorsunuzdur ya da biraz moraliniz bozuluyor olabilir vesaire. Her ne olursa olsun burada duygusal olarak e, durumunuzu, duygusal durumunuzu belli etmeyin diyor burada. E, Kılıç Prensi, sakin kalmaya gayret edin. Bakalım bunun sebebi nedir? Evet, yine bir prens kartı çıkmış. Yani belki de burada bahsettiğim konular yine yirmi yaş civarı ya da daha küçük kız ya da erkeklerle ilgili de olabilir. Ama onun haricinde tabii burada değnek prensinde yapmak istediğimiz bir şey olduğunu ama bir yandan da gerilim yaşadığımızı söyler. Yani burada istemiyor değiliz aslında ama buna benzer bir şey yapmamışızdır uzun zamandır.
Ya da yani buna benzer bir şey hiç yapmamış olabiliriz ya da uzun zamandır yapmamış olabiliriz. Ondan dolayı biraz kendimizi biraz gergin, endişeli hissediyoruzdur. O konularla da ilgili olabilir ama eğer burada bahsedilen konu bir kişiye yardımcı olmak, eşlik etmek gibi bir durumsa istemiyorsanız da yapmalısınız zaten diyor. Çünkü burada siz birine yardımcı olduğunuzda tam ihtiyacınız olduğu zaman başka birinin size yardımcı olması gibi bir durum söz konusu olabilir. Hizmet etmeden hizmet edilmez. Bu, bunu öğrenmek zorundadır diyor Değnek Prensi. Gelelim bilinçaltı ya da geri plan konunuza. Evet, biraz üzgün olabilirsiniz. Bakın bu konularda bir şeyden vazgeçmişsinizdir çünkü. Ya da şöyle bir şey olabilir tabii. Çok sevdiğiniz bir kişi ya da bir konuyla ilgili olarak çabalamışsınızdır. Bir noktaya kadar gelmişsinizdir. Tamam demişsinizdir, artık bu noktada benim daha fazla çabalamama gerek yok. Fakat burada tabii bir rıza gösterme söz konusudur aslında. Mutlaka karalar bağlamamız da gerekmez ama daha sonra bizi belki de zor durumda da bırakabilir. Çünkü biraz daha mücadele edebilirdik ya da biraz daha çabalayabilirdik diyeceğimiz bir noktaya da götürüyor olabilir. Yani bugün itibariyle bunun farkında değilizdir ama daha sonra belki de yeterince çaba göstermediğimizi anlayacak olabiliriz. O yüzden düşünmek gerekiyor burada gerçekten de artık daha fazla bir şey yapmamamızla ilgili doğru bir noktada mıyız? Yoksa yanlış bir zamanda mı tamam diyoruz? Ona dikkat etmemiz gerektiğini söylüyor Kupa sekizlisi. Dediğim gibi yani eğer burada tabii bir üzüntü eşlik ediyorsa bugün itibariyle artık sevdiğiniz, önemli olan sizin için bir şeyden vazgeçme gibi bir durum söz konusuysa da tabii ki üzgün olmakta haklısınız elbette ama bunun içinizde büyümesine izin vermeyin diyor aynı zamanda. Gelelim diğer karta. Burada da olmasını istediğiniz şey nedir acaba? Onu görelim. Evet, şimdi İmparatoriçe kartını görüyoruz. Sevginin, aşkın kartıdır elbette. Ee, belki de siz eğer hayatınızda biri yoksa böyle bir kişiyle belki de karşılaşmak istiyorsunuz diyebiliriz. Onun harici belki de partnerinizi çok seviyorsunuz. Ona karşı duygularınız çok yoğun. Ondan dolayı e, o her zaman onun yanında olmak istiyor olabilirsiniz. Onu desteklemek istiyor olabilirsiniz. Burada tabii ki siz bu şekilde davrandığınız sürece, pozitif yaklaştığınız sürece kendi işinizde kolaylaştıracaksınız. Yani burada çok da fazla bireysel e, tavırlar içinde olmak ya da çok fazla İnat etmek, direnç göstermek vesaire. Yani burada siz kendi işinizde zorlaştırıyorsunuz. O yüzden e, ılımlı tavırlar sergilerseniz, anlaşma yolunu tercih ederseniz eğer, yani bakacaksınız ki aslında hep sizin istediğiniz şeyler oluyor. Yani böyle bir durum söz konusu olabilir diyor İmparatoriçe kartı. Evet, gelelim yakın geçmiş konusuna. Evet, yakın geçmişte de yine bir e, as, e, kupa kartı çıktı diyelim. Kupa ası. Şimdi e, geçmişte de heyecanlandığınız, belki de duygularınızın e, yoğunlaştığı, e, sizi e, oldukça iyi hissettiren bir zaman geçirmiş olabilirsiniz. E, burada tabii e, duygularda dalgalanma anlamına da gelir tabii kupa ası. E, belki de bir an kendinizi çok mutlu, çok seviyor e, hissediyorsunuz. E, onun hemen e, akabinde kendinizi biraz hüzünlü hissediyorsunuz. İşte olmasını istediğiniz bazı şeyler tam da istediğiniz gibi olmuyor gibi geliyor. Ondan dolayı hani bir kendinizi mutlu, bir mutsuz hissediyorsunuz ve bunlar çok birbirini takip eder şekilde keskin geçişlerle söz konusu olabilir. Ama tabii ki burada bir sıkıntı duyulmaz yine de. Yani sevginin, aşkın doğasında bu vardır zaten diyerek mutlulukla kabul ederiz. Böyle bir süreçte yaşanmış olabilir. Tabii tutkuyla, coşkuyla yaptığımız işleri de ifade eder elbette kupa ası. Yakın geçmişinizde belki bu konularla ilgili oldukça kendinizi bu konularla ilgileniyor olmaktan kaynaklı hani bir duygusal tatmin yaşadığınızı fark ettiğiniz bir zamanınızda olmuş olabilir. Yakın geleceğe baktığımızda değnek dörtlüsünü görüyoruz. Şimdi burada bakın bir dinlenme aşamasını görüyoruz tabii, bir mola zamanı. İstediğiniz, hedeflediğiniz şeyler tam da sizin istediğiniz gibi olmuştur. Ve dersiniz ki burada artık benim biraz dinlenmeye, geriye çekilmeye ihtiyacım var. Bunu hak ettim ben dersiniz. Dansın, müziğin, eğlencenin eşlik ettiği güzel bir mola zamanını anlatır aslında ama şimdi yeni başlayacak süreç de var fakat bunun farkında olun diyor. Ve hatta bu dinlenme aşaması içerisinde belki de bir haber alabilirsiniz, bir gelişme olabilir. E, ve burada siz e, sadece dinlenerek bu aşamayı tamamlayamayabilirsiniz. Zaten yeni başlayacak süreçle ilgili olarak uyanık olursanız, planlama yaparsanız ya da yeni başlayacak süreçle ilgili bir hazırlık aşaması olarak görürseniz bu süreç çok daha iyi olur diyor değnek dörtlüsü. Evet, gelelim buradaki kartlarımıza. İlk kart sizin bugünlerdeki kişilik özellikleriniz nedir acaba? Onu görmüş olacağız. Ee, belki de bakın kendinizi oldukça titiz çalışan, detaylara önem veren bir kişi olarak görüyor olabilirsiniz. Belki de yeteneklerinizde, bilginizde, becerinizde bir artış olduğunu fark etmiş olabilirsiniz. Ortaya çıkardığınız bazı şeylerin çok güzel olduğunu, bundan dolayı hani bu konularda bir artış olduğunu düşünüyor olabilirsiniz. Ve bir yandan da tabii bu kadar detaylı, özenli çalışıyor olmanızdan kaynaklı biraz kendinizi bunalmış da hissediyor olabilirsiniz. Yani zamanım gidiyor, başka şeylerle ilgilenemiyorum ya da dinlenemiyorum dediğiniz bir zaman içinde olabilirsiniz ama e, Tılsım sekizlisi diyor ki biraz daha sabredin, biraz daha gayret edin. Çünkü çok az kaldı. Yani büyük bir çoğunluğunu bitirdiniz. Artık bundan sonra az bir şey kaldı ve ondan sonra da mutluluk e, ve başarı sizi bekliyor olacak diyor. E, Ama biraz daha sürecek. Evet, gelelim ikinci karta. Burada da acaba dışarıdan ne şekilde görülüyorsunuz onu görmüş olacağız. Şimdi değnek şövalyesini görüyoruz. Değnek şövalyesi. Şimdi belki de burada bir saraylı kart olduğu için bir iletişiminiz, paylaşımınız olabilir. Birlikte yapacağınız bazı işler olabilir. kırk yaş civarında daha küçük erkekleri belirtiyor. Ama onun haricinde rutin geçen bir zamanın artık çok daha hareketli hale geleceğini de söylüyor. Bir konuda mesela bekleme evresindesinizdir. İşte burada bahsettiğim belki de o haber gelecek ve siz harekete geçeceksiniz. Ee, uzun zamandır koşullar uygun hale gelsin, ondan sonra ben adım atacağım ya da artık bundan sonra daha e, bu konularda bir hareket olacak diye düşündüğünüz bir konuyla ilgili e, olarak artık şartlar olgunlaştı, ne bekliyorsunuz diyor e, değnek şövalyesi. Tabi bu süreç içerisinde dikkat etmeniz gereken bir şey var da diyor. Burada ne kendinize aşırı yüklenin ne de çevrenizdeki kişilere diyor. Burada bir aşırı zorlama, zorlanma söz konusu olabilir. Burada bunu yapmamaya gayret edin diyor. Yani enerjinizi makul bir şekilde doğru bir yere yönlendirdiğinizden emin olun. Bunu bir sorgulayın diyor. Çünkü değnek şövalyesi dediğimiz kişi nadiren enerjisini olması gereken yere ve olması gerektiği kadar yönlendirebilen bir kişidir. Ve burada aynı zamanda duygusal tepkiler vermekten de kaçının. Bu meyilde de olabilirsiniz. Yani önce kızıp tepkimizi koyduktan sonra ha, olay öyle değilmiş aslında diyebileceğimiz bir süreçte anlatılır. O yüzden daha sakin olmaya gayret edin. Çünkü isteklisiniz, evet, artık bu konuyu belki de uzun zamandır bekliyorsunuz ama daha sakin kalmaya, kalmaya gayret edin diyor. Evet, gelelim üçüncü karta. Burada da sizin umutlarınız, korkularınız nedir acaba? Onu görmüş olacağız. Şimdi değnek dokuzlusu. Şimdi değnekler de çoğunlukta mı oldu acaba?
Ee, aslında bir, iki, üç, dört tane olmuş çoğunlukla diyebiliriz. Hareketli girişim isteği, e, hareket isteği e, olan günler e, diyebiliriz. Şimdi değnek dokuzlusu bakın bizi oldukça zorlayan bir süreci atlatmış olduğumuzla ilgili ve bundan kaynaklı hani biraz kendimizi yorgun hissettiğimizle ilgili bir karttır. Ee, yaralı bereliyiz yani burada. Çünkü bir öncesinde, yani bu konu e, öncesinde belki de e, tüm motivasyonumuzla bazı şeyleri savunmak zorunda kaldık. E, ya da savunmak durumunda kalmasak bile yani bizi biraz e, zorlamış bir süreci e, ruhsal olarak da fiziksel olarak da her ikisi de olabilir elbette, e, geride bırakmışızdır burada. Bunun bir farkında olun. Siz e, önemli bir şey başardınız aslında diyor. Önemli bir süreç atlattınız. Öncelikle bunun farkında olun ve kabul edin. Sizin biraz geriye çekilmeniz gerekiyor. Yani burada dinlenme de olabilir. Fiziksel olarak kendinizi yenilemeniz de gerekiyor olabilir ama onun haricinde belki de e, yani duygunuzu, düşüncenizi ifade etmişsinizdir. Bunu bir daha bir daha yapmanıza gerek yok. Bir düşünmesine, değerlendirmesine izin verin e, karşınızdaki kişinin diyor. Çünkü bundan sonra yeni süreç yine başlayacak bununla ilgili olarak. Sizin kendinizi toparlamanıza ihtiyaç var burada. Şimdi belki de tabii umudunuz, korkunuz bu konularla ilgili belki de sürekli mücadele etmek zorunda kalmak ya da sürekli zorlanmak, bunlardan korkuyor olabilirsiniz. Ama zaten dinlenmek için, kendinize mola vermek için uygun bir zamandasınız. Hatta burada belki de yardım teklifleriyle de karşılaşabilirsiniz. Bunları da geri çevirmeyin. Ben yapmazsam olmaz da demeyin diyor. Evet, gelelim son karta. Burada da e, muhtemel geleceğinizi e, görmüş olacağız. O şekilde varsayıyoruz. Kelt açılımı olduğu için o kart görmek istiyor musunuz diye benim size sormam gerekiyor aslında. Ama burada tabii bunu yapamayacağız. Eğer siz o kartı görmek istemezseniz videonun bundan sonraki kısmını izlemeyebilirsiniz. Evet, tılsım yedilisini görüyoruz. Şimdi sabrın kartıdır diyebiliriz. Nasıl ki bir tohumu toprağa ekeriz ve onun filizlenmesini beklemek zorundayızdır. Ee, ve bu süreci e, çabuklaştıramayız. Mecburen e, kanaatkar bir şekilde e, bunun gerçekleşmesini beklememiz gerekiyor ve büyük ihtimalle de bu geri dönüş olacaktır. Yani bizim beklediğimiz, sabırla beklediğimiz şey her neyse bunun eninde sonunda olacağını ama sizin bu süreci hızlandıramayacağınızı da söylüyor. Siz zaten çalışkan ve mazeretler üretmekten hoşlanmayan bir kişisiniz. O yüzden bu sürece katlanmak size zor gelmez ama merak etmeyin, bir sonuç alacaksınız diyor. Fakat Şimdi bu özelliklere sahip olmanıza rağmen size de katlanması zor gibi geliyorsa ya da mümkün olan ya da makul olandan daha uzun süredir bekliyorsanız bunu, o zaman yanlış bir şey mi bekliyorsunuz diye kendinize sormalısınız diyor e, Tılsım Yedilisi. E, belki de siz yanlış bir şeyi, e, yanlış e, bir detayı yanlış biliyorsunuzdur mesela. E, beklememeniz gereken bir şeyi bekliyorsunuzdur mesela. E, ondan dolayı yani bunu bir araştırırsanız eğer e, e, çok daha iyi olur diyor. E, burada dediğim gibi e, yanlış bir e, bekleyiş e, söz konusu olabilir ama onun haricinde eninde sonunda bir geri dönüşü alacaksınız diyor. Gelelim son olarak bilge kartların bu hafta size verdiği mesaja. İsteklerin, ihtiyaçlarının farkında ol, gerekeni yap. Kendini tanıman buna bağlı olabilir. Evet, bu hafta açılımınız böyle. Tekrar görüşmek üzere, hoşça kalın.